Tutturamadın ya. Tutturamadın ya.
Tamam değildi.
Gel gel. Gel. Gel öcümü alacağım senden.
Evet, Çınar Efe gülleyi aldı. <laughs> Yapıştır kafaya. Iskaladın. Bir daha.
Ya yürüdü. Gel gel.
Ama dur, dur. Dur anne dur.
Niye durayım ya? Durmak yok yola da.
Ama gözlerim.
Çocuk görmüyor, ondan tutturamıyor kafayı.
Vah. Vah.
<laughs>
Kulağına yapıştırdım.
Kar küpeye takıldı, sarkıyor oradan.
Çınar.
Evet, bu kar topu savaşı da kulağına küpe oldu hatun.
Al sana, bu da senin kafana. Gülle olsun. Kulağımdaki ağırlık kartopu.